Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Peygamber Efendimizin Hazreti Ali Efendimiz'e nasihatlerini öğreneceğiz hep birlikte. Çok önemli bilgiler arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Şimdi hazırsanız başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e şu nasihatlerde bulundu. Beş şeyi yapmadan yatma. bir. Kur'an'ın hepsini okumadan yatma. iki. Cennetteki yerini hazırlamadan yatma. üç. Küs olduğun biriyle barışmadan asla yatma. dört. Kabe'yi ziyaret etmeden önce asla yatma. beş. dört bin dirhem altın sadaka vermeden önce kesinlikle yatma. Evet, şimdi bu beş maddeyi duyduğunuzda çok şaşırdınız biliyorum. Hocam nasıl olur? Nasıl yapacağız? Biz dört bin altını nasıl verelim? Kabe'yi nasıl ziyaret edelim? Kabe nerede, biz neredeyiz diyenler illaki olmuştur. Peygamber Efendimiz şöyle devam ediyor. Sizin bu sorularınıza cevaben Efendimiz şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Üç kere İhlas suresi Kur'an'ın hepsine eşittir. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Bunu Peygamber Efendimiz söylüyor. Birinci ağızdan çıkıyor bu sözler. Yani Kur'an-ı Kerim'i onun vesilesiyle indirilen, Efendimiz hürmetine inen Kur'an-ı Kerim yine Efendimizin söylemiyle ne diyor Efendimiz? Üç kere İhlas suresini okuyan Kur'an'ın hepsini okumuş demektir. Kur'an'ın tamamına eşittir. Sevap bakımından tabii ki de. Dört kere Fatiha suresi dört bin dirheme eşittir. Hani Hazreti Ali'ye dedi ya, dört bin dirhem sadaka, altın sadaka vermeden asla yatma buyurdu ya. İşte dört kere Fatiha'yı bu düşünce ve bu niyetle okursanız eğer siz dört bin altın sadaka vermiş olursunuz arkadaşlar. Fatiha'nın sırlarından biridir bu. Sadaka niyetine de geçer arkadaşlar. Bunu unutmayalım. on kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir demen de Kabe'yi ziyaret etmeye eşittir. Bakın, Kabe'ye gidemeyenler, Kabe'ye gitmek henüz nasip olmayanlar bunu mutlaka yapsın. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu ezberleyin arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu söylerseniz eğer on kere yatmadan önce Kabe'yi ziyaret etmiş gibi oluyorsunuz. Bunu söyleyen kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu devamında, on kere de La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derseniz eğer cennetteki yerinizi de hazırlamış olursunuz. Efendimiz Hazreti Ali'ye buyurdu ki, Ya Ali, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azimi on kere söylersen eğer cennetteki yerini de hazırlamış olursun dedi. on kere de arkadaşlar Estağfurullahel azimellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh demen de dargın ve küs olduğun insanlarla barışmaya eşittir. Mesela birileriyle dargınsınız ama aranızda mesafeler var veya telefonu yok, ulaşamıyorsunuz. Barışmak istiyorsunuz ama barışamıyorsunuz veya kalbiniz o kadar çok kırılmış ki barışmak bile istemiyorsunuz. Ama on kere Estağfurullahel azimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh derseniz eğer dargın ve küs olduğunuz insanlarla barışmış gibi sayılırsınız hak katında. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın buradaki güzelliğe bakın arkadaşlar. Gerçekten Efendimizin bu müjdesi Hazreti Ali Efendimiz'e olduğu gibi aynı zamanda bütün ümmetine de müjdelemiş ol- olmaktadır. Peygamber Efendimizin bu müjdesini sakın ama sakın ihmal etmeyin. Yatmadan önce bunları yapın. Ne yapıyoruz? Tekrar edelim arkadaşlar. Üç kere İhlas Suresi, yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Dört kere Fatiha Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Dört kere okuduğunuz takdirde dört bin dirhem sadaka vermiş gibi olursunuz. On kere de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz on kere Kabe'yi ziyaret etmiş gibi sayılırsınız.
on kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim deyince de cennetteki yerinizi hazırlamış olursunuz. on kere de estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh derseniz eğer, ne kadar dargın ve küs olduğunuz insanlar varsa bunlarla barışmış gibi sayılırsınız ve üzerinizdeki vebalden de kurtulursunuz arkadaşlar. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır. Hiç şüpheniz olmasın. Efendimizin bütün müjdeleri bizler içindir, biz ümmeti içindir. Hazreti Ali Efendimiz'e söylediği bu sır, bu nasihatler aslında hepimiz içindir arkadaşlar. O yüzden inşallah ihmal etmeyelim, bunları yapalım. Yaptığımız takdirde de Allahü Teala'nın rızasını kazanan kullarından oluruz. Rabbim cümlemizi rızasını kazanan kullarından eylesin. Rabbim cümlemize ilim versin, takva versin, ihlas versin ki Peygamber Efendimizin bütün öğütlerini, bütün nasihatlerini layıkıyla yerine getirelim. Ve ehli sünnet çizgisi üzerinde devamlı bir şekilde sabit kalalım inşallah. Rabbim cümlemize bu yolda yardımcı olsun. Arkadaşlar bu arada e, her videomda söylüyorum bu aralar. on beş Şubat'ta bir umre ziyaretimiz var arkadaşlar. Bizimle umreye gelmek isteyen kardeşlerimiz varsa hemen vermiş olduğum şu an ekranda gördüğünüz numarayı arasın ve ön kayıt oluştursunlar. Bir an önce pasaport ve vize işlemleri hazır hale gelsin. on beş Şubat'ta nasipse gidiyoruz arkadaşlar. Kontenjanımız da sınırlı sayıda, şu an hemen hemen yarısı tamamlandı diyebiliriz. Yurt dışından da bazı kardeşlerimiz katılacaklar. O yüzden yerimizi alalım. İnşallah on beş Şubat'ta güzel bir umre yapacağız hep birlikte, Rabbim nasip ederse. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca YouTube'da paylaştığım videoların linklerini alıp Instagram hikaye bölümünde de paylaşıyorum ki YouTube'dan anlık bildirim gelmiyor ise, bazı kardeşlerimiz çünkü şikayetçi bu durumdan, hocam bildirimler gelmiyor diyenler var. İşte Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. İnşallah bütün yayınladığım videoların linklerini hemen anında Instagram hikayede bulabileceksiniz. Bu videoyu paylaştığım zaman da hemen linkini Instagram hikayede paylaşacağım. Hepinizi Instagram'a da beklerim. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var, buna dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.